Lezzetin kalbinin attığı yerdir Divan Exclusive Mutfağı. En iyi malzemeler, en kaliteli ürünler maharetli ellerde Divan Exclusive'in lezzet menüsünü oluşturur. Pizzanın en bol malzemelisi, hamburgerin en lezzetlisi, ızgaranın vazgeçilmezi biftek, bonfile, tibon, beyaz etin sebzelerle muhteşem harmanı, köfteler, çıtır çıtır kızarmış patatesler ve ateşte bir başka olur biber, soğan, domates. En güzel lezzetler Divan Exclusive Mutfağında. Kemalöz Mahallesi, Pırlanta Sokak, Divan Exclusive. www.uşakdivanbaklava.com 0276 212 72 72.